Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber ebruli kek yapalım. 2 tane yumurtamızı kırdık. Şekerimizi, 1 su bardağı şekerimizi üzerine alalım ve mikserle güzelce çırpalım. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağımızı boşaltalım. 1 çay bardağı su, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu. Bunları kaşıkla güzelce karıştıralım. Bu kısmı kaşıkla karıştıralım. Mikserle yaparsak çok akıcı bir kıvam olur. Öyle olmasını istemiyorum. Kıvamımız bu şekilde olacak. Kekimizin hamurunu ikiye ayırdık. Bir cezveye koyarak yarısını buna aldım. Diğer yarısına 1 yemek kaşığı kakaoyu ekleyelim ve karıştıralım. Yine de bunu da elimizde karıştırıyoruz. Ben tepsi olarak bu borcamımı kullanıyorum. Boyutu 22'ye 22 çapında bir borcamı kullanıyorum. Şimdi kekimizin hamurundan bir parça alarak ortaya döküyorum. Sonra dönüşümlü olarak bir kakaolu bir kakaosuz dökeceğiz. İstediğiniz aralıkta dökebilirsiniz.
Hamurumuz bitinceye kadar böyle devam edelim. Borcamımızı daha önceden yağlamıştık. Hamurlarımızı yaydıktan sonra şöyle değişik şekiller verelim. İstediğiniz şekilde çizelim. Fırınımı ben daha önceden ısıtmıyorum keklerimde. Poğaçalarda, böreklerde biraz ısıttıktan sonra koyuyorum. Ama kekleri sıcak sürdüğümüz zaman içi çiğ kalıyor. Evet, ebruli kekimizi kızarttık. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı, çatlamalar oldu. Biraz soğutalım, sonra kesip servise sunalım. Kekimizi soğuttuktan sonra dilimledik. Gördüğünüz gibi ebruli kekimiz yenmeye hazır hale geldi. İçi ayrı bir güzel, dışı ayrı bir güzel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenir ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.